Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Bevel'ı işleyeceğiz. Öncelikle klavyemizden S tuşuna basıp klavyemizden S tuşuna basıp ve tekrar Z'ye basıp tekrardan Z'ye basıp şu şekilde boydan aşağıya biraz scale edelim. Daha sonra Tab tuşuyla Edit moda geldik. Tekrardan klavyeden S tuşuna bastık ve X istikametinde az bir şey uzatalım. Biraz cep telefonu şeklinde olsun. Şu anda biz vertex modundayız ve bütün vertexlerimiz seçili. Bu durumdayken klavyeden kontrol B'ye ikisini aynı anda bastık ve klavyemiz, pardon, mouse'umuzu ileri geri doğru hareket ettirerek kenarların ve köşelerin yuvarlaklaşmasını sağlayacağız ve mouse'umuzun tekerleğini çevirerek e, yuvarlaklığın daha güzel olmasını bu şekilde sağlayabiliriz. Şu şekilde. Enter'layalım. Gördüğünüz gibi, göründüğü gibi arkadaşlar istediğimiz sonucu elde ettik. Kontrol Z ile geri gelelim. Diyelim ki sadece köşelerin yuvarlanmasını istiyoruz. Bunun için de önce e, şunu biraz Z istikametinde biraz açalım. Daha rahat anlaşılsın. Şu an bütün vertexler seçili. Kontrol Shift B ile e, yanlış oldu. E, Kontrol Shift B ile mouse'umuzu ileri geri doğru hareket ettirerek gördüğünüz gibi, göründüğü gibi arkadaşlar köşeler hemen başladı. Ama köşeli oldu. Bunun için tekrardan mouse'un tekerleğine döndürerek ovalliği, yuvarlaklığı arttırabiliriz bu şekilde. Enter'ladığımız zaman gördüğünüz gibi, göründüğü gibi köşeler, sadece köşeler yuvarlandı. Ee, Kontrol Z ile geri gelelim. Şimdi sadece önce bir e, kenar moduna gerek vertex'ten çıkıp sadece şu köşeleri seçelim. Daha doğrusu kenarları seçelim. Şimdi gene kontrol B yaptığımız zaman sadece gördüğünüz gibi, görün, göründüğü gibi köşe kısımları köşe kısımları e, yuvarlanmış oldu. Hmm, başka ne yapabiliriz? Kontrol ile geri gelelim.
Şuradan sadece şunu seçelim. Bir de şu alttakini seçelim. Yine kontrol B yapalım. Aynı şekilde sadece şu şekilde bir motif model biçim verdiğimizde bu şekilde yaparız. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.